Şu anda imposter benim. Bu arada katil Fırat da benim arkadaşlar.
Neyse,
Şu an şuradan çıktık. Hemen buraya gideceğim şimdi. Buradan aşağı indim. Buradan böyle elektrikal odasına gide gitmeyeceğim. Öbür tarafa gidiyorum. Şu anda direkt ben e, kamera odasına gittim, gitmek istiyorum. Kamera odasına gitmek istiyorum. Sağ tarafta iki kişi var. Sağ tarafta tamamen beş kişi var. Eğer burada birisini görürsem hemen öldürürüm. Ve ölü var.
Abi mavi asıyoruz. Mavi ile sarı aşağı indi. Ee, sarı vefat etmiş.
Nerede buldun cesedi?
Kolaydı. Bir şey söyleyeyim mi? Ben cesedi görmedim. Ee,
Ben aşağıda görevdeydim bu arada. Ben en son ortadan çıktım hatta.
Sen nerede?
Bir şey diyeyim kanka, cesedi nasıl görmeden report diyorsun?
Hayır, ben ceset, cesedi görmedim.
Ortada beni kim gördü bu arada?
Ceset nerede diye baktım. Muhtemelen şey bu panellerin arka tarafına şey oldu, kayboldu.
Ha yani.
Ben
Adamı nerede? Sarıyı nerede gördün? Ben kah- kahverengi konuşan.
Şey e, ne, ne taraf oluyor? Navigasyon. Şu e, uçak kaydırdığımız yer var ya orası.
Navigasyon. He.
Ya hatta tan-
Navigasyonda mı buldun?
Na- navigasyonda zaten beş kişiydik.
Bir dakika. Tam bir dakika.
Bir dakika. Tantuni e, beni konfirmleyebilir. Ben e, bu sil- vurma görevini yapıyordum.
Aynen.
E, Fırat da şey maviyle sarının indiğini gördüyse beni konfirmleyebilir mi acaba?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ee, elektrik görevini yaptım ben navigasyon kısmında. Çıktım oradan ortaya doğru gelirken büyük ihtimal öldü.
Hı hı.
Adam öldüren kişi de vente falan girmiş olabilir, bilmiyorum.
E, ben şey istiyorum.
Ama şüpheli şu an Fırat.
E, Tantuni benim üstümdeydi.
Ya aşağıdan- Ben görmedim.
Maviyle sarının geçtiğini gördüm onu.
Bir dakika.
Hareket.
Fırat Fırat.
Bir dakika bir dakika şimdi zaten sağ tarafta beş kişiydik.
Navigasyona girdim, navigasyondan
Bir dakika, iki dakika dursana, bir şey diyeceğim bak.
Evet.
Fırat sen storage'e girerken yanında kim vardı o zaman? Kimse yok muydu?
Hiç kimse yoktu yanımda. Ben navigasyona girdim.
Hiç.
Navigasyondan çıktım. Şeye, bu emergency butonun olduğu yere doğru geldim hatta. Ondan sonra verildi şey.
Tamam bir dakika Mister Mister Claire sen o zaman nerede buldun adamı?
öldüren kişi vente falan, vente falan girmiş olabilir.
Navigasyonda mı buldun?
Ben e, Fırat'la kanun bir kameraya bak, bir de bir de kameraya bakan kim de görmüş olabilir.
bilmiyorum. Adam navigasyonda buldum diyor.
Hayır yok kanka bak nerede bulduğunu soruyorum sen.
Beni de yukarı çıkarken
Nerede buldun?
Şey navigasyon. O uçak kaydırdığımız yer var ya.
Navigasyonu dört beş kişi izleyen kim? Maestro mu?
Ben.
Evet benim kahverengi.
Oğlum navigasyonu dört beş kişiyseniz kimin öldürdüğünü nereden bileceksiniz?
Abi navigasyonda dört beş kişi değildik.
Ben-
Ben bile orada değildim yani.
Ya navigasyon
Kim oradaydı?
şöyle
haritayı tam bilmiyorum.
Ben admindeydim valla.
Ben şöyle söylüyorum. E, ben kahverengiyle yukarıda görev yapıyorduk. Kahverengi upload, e, download yapıyordu. Ben silah vurma yapıyordum. E, ben maviyle sarının geçtiğini gördüm. Dedim bunlardan birisi birisini öldürürse aklımda tutayım dedim.
Ben orada yokum. Ben salak. Ben orada yokum.
E, benim görevim bittiğinde aşağı indim. Sarının ölüsünü buldum. Ben e, Maestro'nun gö- geçtiğini görmedim bu arada.
E, evet.
Bence Fırat çünkü aşağıla beraber indiler. Fırat'la beraber. Fırat çıktı sağ salim.
Yok abi.
Bence çok güçlü bir info bu. Tan Tantuni beni konfirmleyebilir misin?
Ben şöyle söyleyeyim.
Tantuni neredesin?
Kanka ben e, reportlandığı zaman mı neredeyim?
Kanka.
Hayır, e, maviyle sarının aşağı
Evet.
senin- Ben mavili sarıyı görmedim çünkü Weapons'ın ekranı sa- saydam oluyor.
indiğini gördün mü?
Upload'unki mat olduğu için ben kimseyi görmedim. Sadece senin Weapons'da olduğunu gördüm. Bacakların gözüküyordu.
Evet, tamam.
Ya ben hala söylüyorum, öldüren kişi vente girmiş olabilir bak.
Çok yanlış yapıyorsunuz şu an.
Yani sen hain
Çünkü ben
Yani
olarak tabii söylüyorsun.
buton olduğu kısımdaydım.
abi çok fazla ipucu yok açıkçası, skip verelim.
Abi abi skiple boş ver
Arkadaşımı korumak zorundayım.
Bunu pas vermemiz lazım.
boşuna asmayalım.
Ben e, Fırat'ın çok güçlü, ya ben Fırat'a verdim.
Yes, arkadaşımı korudum.
Fırat'ın hain olduğunu düşünüyorum. Asmazsak da Fırat'a çok dikkat edin. Hain yani.
Korudum arkadaşımı. İki kişi Fırat'a verdi. Hiç yoktan bir el daha oynayacak Fırat.
Bu el skipledim ama Fırat bir dahaki el neyse.
Vote bitti. Vote bitti.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Katil benim bu arada. Katil ben isem sıkıntı büyüktür. MaestroFurkan sağa gitti. Herkese sabotaja yollayacağım. Ben öbür tarafa gideceğim. Takım arkadaşım yaptı. Takım arkadaşım yaptı. Takım arkadaşım yaptı. Hemen gitmeliyiz. Yukarıya iki kişi girdi. Ee, sağ tarafta bir kişi var. Butona bastı. Ne oldu pembe?
Ha, yok ben bir kontrol bir kontrol için bastım. Fırat'la Turuncu'nun sağa gittiğini görmüştüm de. E, Turuncu ölseydi ben yüzde yüz Fırat deyip bastıracaktım. Onun için skip verebiliriz.
Oksijene gittim ben abi. Oksijendeki görevi.
Nasıl yani?
Skipleyim direkt.
Biz biz üç kişi ben konuşan kahverengi.
Ya tur, Turuncuyla Fırat Turuncuyla ben mister Clay'rayım.
Basılıp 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 suçlanıyor.
E, Fırat'la e, Turuncu'nun sağa gittiğini zannettim. Turuncu'yu ölü görseydim e, Fırat'ı astıracaktım.
E, görmedin.
Öyle zannettim. Info.
Görmedin. Niye bastın düğmeye?
İşte görmedim. E, yani kesmiş olabilir de bizim Meltdown'la yönlendirdi ya. E, hayır.
Ee, sen sen
Bu, bu abi çok
Yok tamam.
sürekli böyle.
suçlu ya. Bu abi çok suçlu olabilir mi acaba?
Doğru söylüyorsun, olabilir ya.
Ha tamam. Ha bir uyarı bilgi amaçlı mı? Bu yaptığın şey.
Ha, turuncu ölseydi Fırat'ı suçlayacaktım, onu söylüyorum.
Ha yok, doğru olabilir öyle şey ya. Tamam, pas verelim.
Tamam. Tamamdır. Teşekkürler bilgi için. Turuncuyla mavi sıkıntılı. Devam arkadaşlar. Arkadaşımı korumaya devam edeceğim. Koruyacağım onu. Onu satmak yok. Koruyacağım onu. Devam ediyoruz. Şuradan şimdi bir kill alacağım. O kile bir beğeni istiyorum. Dur sağ tarafa gideceğim. Pembeyle gezeceğim biraz. Çünkü pembe çok konuşmaya başladı. Pembe çok konuşmaya başladı çünkü. Burada görev yapıyormuş gibi devam edeceğim. Pembe pembe beyaz burada gö- görevlerini yapıyor. Buradan çıkacağım. üç kişi sağ tarafta. Bu arada admin odasına bir sabotaj verebilir miyim ki?
Ya çok erken sabotaj verdi bu arkadaş. Sağ tarafta bir kişi Can Tantuni yanıma geliyor. Can Tantuni'yi kestim. Can Tantuni'yi kestim. Gelme. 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 Geldi. Hayır görmüyor. Gördü, adamı gördü.
Abi bir şey diyeceğim. Siyah. Bende rapor çıktı ama ben yine siyah görmedim. İçeride ama ölmüştü. Swiss. Bir de şapkalı bir tane adam vardı. Masterford'u galiba.
Abi ikidir görmeden nasıl reportlayabiliyorsun ya?
Evet abi nasıl?
Swiss bir şey söyleyeceğim.
Aa, beni görmediler.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şey diyeceğim. Beni nerede gördün?
Beni görmediler. Beni bak. Aa, kadın varmış.
Ben e, Swiss e, kim başka kim vardı? Ama ölmüştü. Bir de Masterford dördümüz beraberdik.
Bu
Ben ama ölmüştü'nün yanında dolaşıyordum.
Evet.
ben kamera kamera odasındaydım ben.
Security odasına girdi. Security e, tamam işte kamera odasında ce- e, ceset görmedim. Vallahi Can Tantuni ölmüş.
Tamam.
E, dört kişiydik. Yani ama
Nerede reportladın?
Bir saniye şey
ölmüştü, beni
Nerede
diyeceğim.
Ceset
kovalayabilir.
reportladın?
görmedim diyor.
Baştan başlayabilir misin?
Can.
Nerede buldun önce cesedi?
Aynen.
Security'de buldum. Dört kişiydik. Swiss ama ölmüştü.
Secure, Security'nin neresindeydi?
E, hepimiz girdik gördük.
Şey secure, kamera kamera. Kamera.
Adamın üstüne
Ha.
Security orası.
geçtim, görünmüyor adam.
Kameranın orada var ya, kameralar baktığımız yer.
Anladım. Peki elektrik odasında kimse var mıydı?
Abi.
E, Fırat'ı gördüm arka tarafta. Yani benzin dolduruyordu.
Ben ben admin'de şeye bakmıştım kimler nerede diye.
Ha, benim,
Ben baktığımda iki tane elektrikte, iki tane de alt e, lower engine'de vardı.
Yani adam adam zaten ventten kaçsa görebilirdik. Dört kişiydik orada.
Bir şey ben elektriktekini raporlamış olamam değil mi?
Evet.
Yani odadakilerden biri katil.
Yani
O
Biz dört
Yani
zaman
kişi.
odadakilerden mi? Yan odadaki mi?
şöyle.
O zaman ya elektrikte ya da lower engine'deki iki kişi de şey beraber dolaşıyor. Şey.
Bak şimdi size bir şey
Yani ventten kaçamaz. Vent.
ben
bak bu da önemli bir şey. Şimdi Fırat'ın şey olduğunu düşünüyorduk. Katil olduğunu düşünüyorduk.
konuşmamam lazım. Tamam.
Fırat'ın yanına kahverengi indi. Kahverengi ölmedi.
Mantıklı.
Cooldown'daydı büyük bir ihtimalle.
benim, benim de kahverengi bu arada.
Belki, belki de kahverengi katil.
O
Nasıl yani abi?
Şimdi bir saniye. Bir de, bir de ben konuşmak istiyorum.
Fırat'tan
Bir de ben konuşmak
Üç kişi
renk
istiyorum.
elektrik görevini yaptı.
renk renk söyleyin lütfen.
Herkes
Renk söyleyin.
Ben yeşil. Konuşan kişi şu an yeşil.
Tamam.
Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam dört kişi elektrikteydim. iki kişi sola doğru yukarı e, o e, security'ye doğru çıktılar. iki kişi. Sonra Switch'te biz, biz kaldık ikimiz. Daha sonrasında oradaki işte kontrol yaptıktan sonra ventilation'a gelip vurmasın diyerekten korudum. Sonrasında yukarı çıktık. E, mister Claire aşağıya doğru bir indi. Sonra yukarıya çıktı. Sonra da report'a bastı.
Bir, e, ben bir,
Zaten ben
Evet, mister mister Klee.
küçük küçük bana geldi. O
İçeride de içeride de Maestro vardı. Yani ben ölünün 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 nerede olduğunu bilmiyorum.
Hayır.
Eğer e, o bakılan yerdeyse Master Fury direkt adamın ölüsünün üstündeydi.
e, bir saniye ben Natalya bir konuşmak istiyorum bu konuda.
Bir, bir saniye, ben ben security odasındaydım.
Şey diyeceğim, ben kamera odasındaydım pembe. Ben kamera odasındayım. Sen cesedi nerede buldun?
Ceset nerede?
Ben bir görmedim. Görmedim. Ben, rapor çıktı, bastım. Yani kapı, üstüne gizlemiş de olabilirler.
Abi
Cesedi görmedim diyor.
pembe direkt şüpheli burada ya.
O zaman Maestro abi.
C A-
Ben kapıda
Abi iki kere geldiler ya.
abi turu
Nasıl bir olabilir?
girdim. Bak ben de rapor
İki kere
turuncuyla ben
çıktı.
gizlenmiş rapor.
zaten security
Maestro abi ölüyü
Pembe direkt
odasındayım.
coverlamış.
şüpheli burada.
Ölüyü coverlamış abi Maestro o zaman.
Oğlum kime veriyoruz?
Maestro.
Hayda.
Kırmızıyla mor. Kırmızıyla mor yok. Ay, pardon.
Kahverengi.
Aa, ben kimseye oy vermedim bu arada. Ben kimseye oy vermedim bu arada. Pembeyi takip edeceğim. Pembeyi takip edeceğim. Pembeyi takip edeceğim çünkü pembe çok konuşuyor ve herkes suçlu onun olduğunu düşünüyor. Ben pembeyle birlikteydim. Bekle. Natalya. Natalie de orada. Pembe de burada. Pembe o adama bakıyor şu anda ölmüş mü diye. Admin odasında bakmaya devam edeceğim. Lan çabuk, benden çok şüphelendiler zaten. Not me diyor.
Ben hayaletim, öldüm, görevlerimi yaptım, ben çıkıyorum arkadaşlar, iyi eğlenceler.
Öldüm, görevlerimi yaptım diyor.
Hadi görüşürüz.
Lan yanlış yere sabotaj verdim. Ve acilen vente atlayacağım. Vent'teyim şu anda. Kimsenin beni gördüğünü sanmıyorum. Olamaz, birisi buraya gelirse çok kötü olur. Ve bir ölü var.
Ananay. Şeyde, communication odasındaydı.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Biz Fırat'ı hiçbir şekilde görmedik.
Kamera.
Oksijene, oksijene de gelmedi. Etrafta hiç yoktu. Ben Fırat...
Ama kamera odasındayken ben biriyle denk geldim.
Hayda, ortalık karıştı.
Orada kamera odasında gördüm ya.
Ha.
Hatta görevi e, alarm çaldı.
Ortalık karıştı.
Alarma doğru gidiyordu. Çözüldüğünü görünce geri geldim.
Yok, ama ölmüş sen mi orada?
Ben gördüm de yani
Kameraya geri girdim. Hatta kamerada dört kişinin aşağı geldiğini de gördüm ben. Kameradan ayrıldım.
Evet. Ben de kahverengiyim.
Kah- kahverengi neredeydi?
Admin'de bakıyordum. Admin'deki harita var ya. Admin'deki haritadan bakıyordum etrafa. İşte
Aa, ben yeşilden direkt şüpheleniyorum. Neden biliyor musun? Şeydi.
evet. Evet, ondan şüpheleniyoruz.
Biz e, pembe kırmızı neredeydi? Biz pembe senle şey oksijenin şifresini çözmeye gittiğimizde yanımızda kim vardı?
Bir şey söyleyeceğim. Kırmızı da olabilir. Oksijeni çözdüğümüzde o geldi. Yukarıdan mı geldi, aşağıdan mı geldi bilmiyorum. Belki communication'dakini o öldürmüş olabilir.
Ama ben yeşilin aşağıdan geldiğini biliyorum.
Konuşan kim şu an?
Ama ben yeşili kamerada gördüm galiba.
mister Clay'le pembe.
Yeşil neredeydi?
Dört kişi
Sen değil.
Sen kahverengi. E, navigasyona kimse var mıydı?
Evet. Ya yoktu işte, öyle bakıyordum ben. İki kişi sadece şeyde vardı.
Bak. Ama ölmüştü o zaman aşağıdan gelmiştir kesinlikle.
Aşağıdan gelmedim ki.
Yeşili ben görmedim.
Ama
Ben de
Admin odasına gelmedi yeşil.
kartım var.
Evet abi, pas geçelim.
Geçelim pas.
Birini elersek şu anda Allah yana kimseye veremiyorum.
Sabote bitti.
Neyse.
Fırat'ı mı astık?
Kimse.
Abi oy veremedim ya kimseye.
Aynen.
Söyledik, çok kötü oldu. Yeşil bak beni kovalayıp kovalayıp duruyor yeşil ya. Storage kafeteryada birisi var. Kafeteryada Natalia var ama ölmüştü var. Yeşil de burada. Pembe de burada. Elektrikal'da biri var. Yeşil de burada. Natalia da burada. Aha, sabotaj geldi. Teşekkürler kanka. Bak. Olamaz, gördü adam beni ya. Olamaz ya. Olamaz, adam gördü beni.
Ee, adamı ölü buldum. Başına da kahverengi dikiliyordu. Kahverengi abi direkt.
Hayır, ben koşuyorum, sabotaja koşuyordum orada, adamı gördüm. Reporta basacaktım.
<laughs> Yakalandın. Beyler şey e, bak iki kişi üçümüz buradaydık.
Nasıl yakalanıyorum? Ben orada reporta basacaktım. Report bir türlü basmadı.
E, seni
İşte ben de report, yani reportu arıyorum yani şu anda. Reporta basacaktım ben orada zaten.
Evet.
Yalnız kahverengi sana bir şey diyeceğim. O cesedin başında bekliyorsa yanında kimse yoktu senin. Kim vardı başka?
Kimse yoktu işte, ben oradan sabotaja gidiyordum. O yoldan. Tam sabotaja giderken bir baktım orada pembe. Reportlayacaktım, yok yani. Yani şu an yani ben cidden olmaz yani.
E, kendini aklı o zaman. Kendini aklı o zaman.
Ya işte nasıl haklıyım bilmiyorum yani.
Hem zaten aşıdakini kestin ya sen. O oksijeni kimse gidemeseydi zaten oyun bitecekti.
Ya şimdi sen ben ben yan taraftan elektrik halden geliyordum. Tam kapının önünde de sen de yukarıdan aşağı iniyordun. Adamı öldürdün. Sen bence geri döndün yani.
Zaten elektrikte ben vardım.
Elektrikale gidiyordum. Sonra sabotaj açılınca geri döndü diyorum. Elektrikale gidiyordum. Sabotaj açılınca geri döndü diyorum. Geri döndüm.
Abi nasıl gülüyorsun ama çok bir...
Geri döndüm.
Ben veriyorum oyumu direkt.
Abi yok yok kahverengi kahverengi.
Ka değilim ya.
Verdim oyumu. Temiz bak, değilse ben...
Yeşil. Yeşil. Şu an oyun biter şu an bana verirsen. Bitirme oyunu yani.
Yeşil.
Ya oğlum ben çok arada kaldım.
Açık yeşil.
Anlamadım ki ben.
Açık yeşil. Ben elektrikale gidiyordum. Geri döndüm. Bir baktım ceset. Tam reportlayacaktım.
Peki be- peki beni niye kovaladın sen?
Natalya reportladı. Seni nerede kovaladım? Ben seni hiç kovalamadım.
Elektrikte.
Elektrikten beraber çıktık zaten.
Elektrikte koval. Yo, elektrikte bir şey yapmıyordun. Direkt kovalamaya başladın beni. Ben kaçtım oradan.
Kovalama değil o. Sen, senle yan yana duruyorum ben bu arada yani. Varlığım belli olsun diye.
Ee, sen benimle birlikte durmuyorsun. Sen sürekli olarak admindesin. Sana verdim.
Ya yapma be.
Yer var mı?
E, yani sonuç?
Var var.
Vay, kahverengi de yeşil vermiş.
Kaybettik arkadaşlar.
Bitti bitti beyler.
Kolaydı. Easy. İkisini de bulmuştum bu arada.
Kod alabilir miyim?
Kaybettik
E,
Güzel olmuştu da orada ben
ya.
başta bir ikisini de bulmuştu.
olmasaydım oyun ya.
Fırat sen de mi yoksa?
Sağlık olsun.
Ben
Zafer.
Bütün kolpalığımızı yaptık da olmadı.
Ya sen niye ceset başında bekliyordun ki öyle?
Bu her zaman.